Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atladım. Sizlerle birlikte inanılmaz bir challenge yapacağız Cuphead'de. Sadece bütün bossları, bütün her şeyi peashotter'la geçeceğiz. Evet, yanlış duymadım. Peashotter. Ulti süper olmayacak, charm olmayacak. Sadece peashotter'la geçmeye çalışacağız. Bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Bugün serinin ilk bölümü. Bu seriyi bitince sırasıyla bütün sizlerle gitmeye çalışıyorum. Kanalıma hala abone olmadıysa aşağıdan abone olun ya. He. Bak ben için bak. Bak. Şuradan parayı alalım. Para hiçbir işimize yaramayacak. Sadece para. Bugün 3 boss falan geçerim. Uçak bossları sadece çarpsız gibi bir şey yani. Hemen şunları geçelim. <clears throat> Hadi başlayalım. Run and gun. Gelme. Sen normalde olsa smoke bomb almış. Gelme. Gelme. Hop. Bye bye. Morlu. Yet. Bye bye. Ha çiçek gelme. Gelme. Hop. Hop bu gayet para. İşime yaramayacak ama para. Ne olacak? Hadi be. Gelme fındık adam. Çok güzel bir fake. Sen ne ara öldürdün? Gelme. Ha! Arada sıkıştım ama. Evet, size bir taktik gösteriyorum hemen bak. Şu anda pembeli top attılar ya. Görüyorsunuz. Şurada. Pembeli topu perileyemiyorsunuz. Evet, ulti olmayacağı için de sadece X atacağız. Ölmeyelim. Burada ölürsem vallahi komik montajı yaparım.
Bravo!
Bravo. Bak şimdi aferin diyor bana oyun. Evet. 1 dakika 26 saniyede bitti. Bir canım kaldı, evet. 3 peri atmışım şaplak. Sonra 5 tane altın para toplamışım. Hiçbir işime yaramayacak. A eksi aldım. Daha burada bile A atamıyoruz ya. A eksi ne alaka?
Şimdi hangi boss oynayalım? Müzeye girmeyeceğim çünkü müzede ulti alamıyorum zaten. Botanik panik.
Here's a real
Patates adam.
Now go!
Patates adam. Patates adam. Ağzından toprak tükürdü. Ben onu parryledim. Patates adam. Patates adam. Senin toprağın varsa benim de ölüm var. Oley. Ne yapıyorsun be? Sıradaki gelir. Soğan adam. Soğan adam. Bakmışım bir anda gözleri yaş olmuş. Soğan adam. Soğan adam. Bir baktı çok ağlatmış. Wow. Boşa eksim gitti. Bunlar çok kolay olacağını düşünüyorum ya. Patata. Ya oğlum ben ustalaştım oğlum, ben ustalaştım. Ustayım ben, usta. O kadar da değilim ama tabii ya. Tut şunu. Keşke zıplamadan alsaydım. Daha çok vuruyor zıplamadan. Vur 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 vur. Hop. Vur vur vur. Vur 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 vur. Hopü. İşte bu. Havuç adam öldü. Havuç adam. Yine buradaki değerlerimiz. 1 dakika 17 saniyede bitirdim. 2 canım var. Bir can nasıl kaybettim? Kere 3 tane şaplak attım. 6 tane multimetre. Ultimetre ne ya? Süpermetre. Ben bir konuşuyoruz bekle ya. Ekrandan atar mıyım? Kontrat. Root pay. Teşekkür. Şimdi kurbağa kardeşleri gidelim. Para adam sana. Hayır.
You're up.
Lego aşağı düştü yok. Vur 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 vur. Havadakileri vur. Havadakileri vur. Havada uçan bir tane. Bunlar ne? Tüh. Vurma. Üçüncüsü. Apü. Evet birazdan bitiyor. Son hamlelerim kardeş o. Çünkü ben sana öyle bir taradım ki yani son hamle olmak zorundaydı, evet. Evet. Neyse bu kadar kolay geliyor. 2 eksi atacağım, birazdan bitecek. Şimdi süper metremi doldurayım da. 3 metre yani. Cahil olmayın yok.
Döner pervane abi. Pervane. Konuşamıyorum. Türkçe bozukluğu var bende. Türkçe bozukluğu. Ne haftaya karnı alacağız. Öyle. Ağzını mı aç? Gireyim mi? Gireyim mi? Gireyim mi? Ya. Ya. Ya bir espri yaptırtmadın ya. Para tükürüyor para. Paralar akıyor maşallah bugün de. Evet. Kapı. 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 Lan nereye attın? Dora. Kapı. Akıyor maşallah. Hey. Ya en sevmediğim gel gel. Ya bir de su sesi çıkarıyor ya. Gulu gulu gulu. Ya ben A artı yapmak istiyorum. Boşa hasar yedim az önce. Evet, bitirince hamle geliyor. Dedim ben bitirince hamle geliyor. Demedim mi? Demedim mi? Söyle bana. Söyle bak ateş ederim. 2 dakika 3 saniye. 2, 2, 6. 2 yıldız. Ve A eksi. Ben bir B'ye de düşmedim. A artıya da çıkamadım. Hey ben Box. Gel bakayım top kardeş. Hoş geldin. Zıplama, sakın zıplama. Sakın zıplama. Ama sen çok zıplıyorsun. Yapma. Ne olur. Sakin ol kardeş. Alt tarafı döveceğim. Ha, öyle düşünelim. Ya yere yanlış yere eks attım. Sen yüksel eksin gitti. Şimdi düşündüğüm yana ben bununla nasıl ejderhayı geçeceğim? Hı. Kapı. Başka bir yerde vuramıyorum çünkü bu arada ekstra. Evet şimdi vurabilirim. Son yeri saklayacaktım ekstra. Bak son yerin mantığını çözdüm ben. De. Son yere gelemeden galiba yıldız gücü manyağı yapacağım. Adam demedim. Top. Top kardeş sakin ol. Ay sen öldün mü? Kıyamam. Tut. Tut şunu. Tut. Bak bir 3 1 2 3 gittiğinde dönüyor hep. 1 2 şimdi dönecek. Pardon. Az önce kısa dönmüş başta. Şimdi uzun döndü. O yüzden 3 kez dönecek yani şimdi. Ben dedim size çözdüm. Kısa döndü. O yüzden döndü. Azardan yapamadım. <laughs> Evet, A artı yaptıysam like atıp abone olacaksın. Okey mi?
1.19 saniye. 3, 3, 6, 2, artı mı geliyor? Sözünü tut kardeşim. Artı yaptım. Sen de bakayım bana bir like atıp abone ol. Bir de bildirimler aç. Artık her hafta kesin bir video atmaya çalışıyorum. Selamun aleyküm. Şuradan train açayım da arada şey olsun. Ben anlamadım. Ben bunu birinci arenayı iki videoda yaparım. Birinci map'i yeri adayı. İki videoda yaparız diyordum da bir videoda bitecek böyle giderse. Her video bir tane bitirsek 3-4 video sürecek ya. Daha bir tane peashotter sadece. Ne gülüyorsun? Komik mi? Ne ateş ediyorsun sen de artık? Tut şunu bakayım koçum. Ha koçero. Ah! Hasar yemedim öyle düşünün. Tut şunu. Sessiz. Gülme. Tipimde ne var lan? Ne dakika geçiyor? Oğlum tipimde ne var da ne? Oğlum bu ne be? Burç oldu. Mübarek hadi görüşürüz sana mübarek. Tamam ölmedim. Lan sen benim kanki Tom'a benziyorsun lan. İkiz miyiz yoksa? Lan sen pardon ikizdin zaten. Uçuz olmalıydı o zaman. Hiç bunlar. Ya gülme, espri o kadar komik değildi. Evet şimdi bitirici hamleyi yapmaya hazırlanıyoruz. Ya bak. Delirme delirme. Gulu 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 gulu. Şaka yaptım ya, güldü ya, o yüzden oldu bunların hepsi. Gülmeseydin böyle olmayacak. Tut şunu bakayım. Bak UFO'ların mantığı var. Bu mesela sonradan gelecek. Önde durmalısın. Pardon bu önden geliyor. Yo. Bunların kafası şaşırmış. Bunun önden gelmesi gerekiyor. Evet. Tut şunu. Tamam öldüm. Hadi GG. İkincisini gösteremeyeceğim. Evet. GG. Perileyeceğim. Periledim. Hop. Ço ço ço. Bakalım. 1 dakika 39 saniye. Niye küfür 3, 3, 6. Yine 6 yaptım be. Adamın dibiyim ben. Bu sefer de alta bir yorum yazmayı unutmayın. Hadi bak. Ay şimdi en sevmediğim ya. Şimdi belki de şu son boss'u yapamayacağımızın tek sorunu bu. Ya ben bunu hiç sevmiyorum bu bölümü ya. Ama yaparım. Kendime güveniyorum. Buraya ateş etmeyelim.
Evet. Alamadım. Gel bakayım. Hayır. Bir canım kaldı. Hepsi sadece bir altın için. Ne ya? Vızıldamayın sinekler. Geç. Evet, zor olacak şimdi burayı. Ben burayı sevmiyorum. Halledeceğim de yani. Sevmiyorum. Sinek yesin her yere. Sinekler beni şunlardan daha çok öldürüyor. Vallahi. Ye sivrisinek. Zaten her yerimi ısırmışsınız akşam. Ya ben böyle bir video vermek istemiyorum. Okey. Oğlum bacağım kaşınıyor sizin yüzünüzden ya. Okey, okey. Kim öldüğümü söyledi? Mahmut söylediyse ona inanmayın. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Geldim bakalım. Şimdi burada düşüyormuşum. Ne komik. Hop. Eksi atarak geçecektim de bir tane eksim kalmıştı. Evet. 2 dakika 25 saniye sürdü. Ben bu bossları daha kısa sürede geçtim. Neyse. B yaptım. Çünkü burayı hiç sevmiyorum. Ya aslında A yapardım da yanlışlıkla hata yaptım. Şu bir altın almak için 2 can kaybettim. Öyle. Şu çiçek boss'una geçelim. Videoyu kapatalım.
This match will get red Now go!
Gel bakayım çiçek adam. Gelme. Bu boss kısa sürüyor. Hop. Hop. Ah. Ne vuruyorsunuz oğlum adam?
Ve burada duracağım. Senin gibi bir boss'a bu müzik yakışmıyor be. Aa! Ölmem. Ölmeyeceğim. Saçma şekilde öleceğim yok. Ölüyordum be. Dın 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 dın. Evet. A artı yapamadım. Ama A yaptım. Pardon. A eksi yaptım. Ben iki canlı olduğunu düşündüm bir anda. Pardon. Pardon. Dilimin kusuruna bakmayın. Oğlum ben niye bu kadar yakışıklı bir... O zaman ikinci AD'ye geçerek videomuzu kapatalım. Şuradan paramı alayım. 15 altınım var, 15. Müzeyi de mi yapalım? Ha gelin lan müzeyi de yapalım. Müzeyi yapalım. Bari ultiyi de alalım ama ultiyi kapatacağım. Ya almayacağım ya. Envanterimde kalıyor. Benim envanterimde sadece peashotter olmasını istiyorum bak. Burada hiçbir şey yok hala. Gittim hiçbir şey almadan peashotter oynuyorum. Bunu bütün silahlarla yapacağız. DLC bosslarına da peashotter'la gireceğiz. Ha.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice.
Oley. Hadi geçelim.
I'm the devil's right.
Telif dedim kesin. Çocukları bekleyin. Beklemeyeceğiz. Hadi geç. Espriler espriler neyse. Hoşça kalın. Görüşürüz. Şu sağ alttan önceki videoya ulaşabilirsiniz. Hadi görüşürüz.